Bugün sizlerle birlikte bu sefer Yağmur'un hesabında değil, kendi hesabımda oynayacağım. Diğer videoyu gördünüz. Yağmur'un hesabında Mortis'te Barley'i açtık. Part X'i de yayında şu an. Siz fakat hiç like atmadınız yani, üzdü beni. Part X abi, ay hemen attım ben ikinci yayına. Hemen oyunumuza giriş yapıyoruz. Hemen. Profesör Tutorial Mo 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 Diallo Lang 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 5. Oğlum versene artık abi, vermedi ya. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Ve yük kıracağım. Ay internet arkadaşlar, internet biraz kötü çekebilir. Bu oyundan da küfür etmeyeceğim arkadaşlar. Öbür videoda internette çok kötü söylemiştim fakat biraz iyi çekiyor bakın. Bakın. Biraz iyi çekiyor hani ya. Dün o videoyu gördüyseniz benim neden öyle yaptığımı anlarsınız yani. Gelin izleyin onu. İzleyin, like atıp abone olmayı istiyorsanız olun arkadaşlar. Yani 130 kanalımız 137 abone ulaştı bu arada arkadaşlar. 137. Çok seviyorum anneleri karışma bize. Arkadaşlar 8 yüküm oldu bu arada. Ortanın 4 yükü var abi. Gariban. Gariban. İnternet biraz kötü çekmeye başladı. Ben çıkabilir bak. Hayır, hayır, dibimde çıktı. Yavaş oldum, yavaş oldum, yavaş oldum, yavaş oldum. Sakin ol aslanım. Sakin. Sakin ol. Ateşi veriyorum ya ben buraya. Aha, aha, aha geliyor. Tamam olsun. Ben internet beni geri götürüyor sanırım. Ama şu an süper özelliğim doğmak istiyor. Adam benim dibime girerse yani esselası okumak diye umuyorum. Adamı göremiyorum. Heh, vurduk, vurduk. Adamın dibine girmeye çalışacağım. Adam nerede? Koka. Hayır, hayır, hayır. Öldük ya. İnternet yüzünden öldüm ama neyse. Bu video. Oğlum. Arkaya bakın. 9 9 9 19. Ya çok az hasar vermem lazım. Ender, Ender, Ender. Ya cidden Ender mi versin ya? Ki Ender bu arada oyun. Oha lan, %EP katlayıcı verdi. Damn.
Bunun 44 savaşçısı var lan. 44 biraz fazla değil mi kanka? Bak abi bana şu klancı yasak, niye girmiyor klancı bana bilmiyorum. Ezik. Crow 10 seviyor. Benim Crow'um 11. Ezik Draco'su var. Benim Draco'm yok arkadaşlar. <laughs> Dur lan. Oğlum neredeyse hepsi var. Sadece şu Nani falan yok. Nani Mais Yemen yok falan. Biri de yok. Biri var oğlum. Biri var ya. Spike'ım açılacak arkadaşlar. Bazım var. Ama baz vardı herhalde gördüm. Ama Mortis'in 9 seviyor bu arada. Bir Mortis'in maxlama videosu gelebilir. Biriktirip biriktirip. Ama Spike gelirse Spike'ı yükselteceğiz. Ona göre Spike çünkü 13.000 kredi, 38.000 lazım. Crow açtığıma hiç pişman olmadım arkadaşlar. Bence güzel bir karakter. O kadar da güzel değil yani. Süper özelliği oldu mu bir rahatlıyorsun. Vuruş biraz. Güzel, bence bu Mortis güzel bir karakter. Ama dolmuyor sadece, arkaya dolmuyor. Bir de internet gitti mi bok gibi oluyor. Küfür etmeyeceğim ben, söz vermiştim. Ettik ya videonun başında kanka. Bak ya bak işte bu yüzden küfür etmeye başladım yani. Tamam böyle çek, böyle çek abi, böyle çek. Aferin oğluma. Türk Telekom, Türk Telekom, Türk Telekom. Şimdi abi aferin dedim ne? Adam içine söyledi. Adam yemin ederim içine söyledi. Yemin ederim. Öldüremiyorum ki. Adamı vuramıyoruz arkadaşlar ama ya. Nasıl dakika verin ya. Bu arada o haritalık koltuk. Abi kolt değil de. Şuradan bir makineyi çekelim, o makine.
Let's go get it.
Orta makinamızı çektik şu an. Makina. Şu an makina bende yani. Makinayı gördükleri zaman süper özelliğim oldu mu arkadaşlar? Zaten makine olacağım. Edgar falan varsa Edgar tek atacağım böyle pot. Makina mı yani? Makina, makina. Maki. Kaç. Kaç, kaç, kaç. Ana, anan, anan, anan kaç. Anan kaç, ananı satayım. Hayır, anan Poco, anan. Anan yemin ederim anan ya. Yemin ederim oğlum. Bu arada benim hiçbir suçum yok. Türk Telekom. Buraya sana söyleyebilir miyim? Yok abi sen söyle. İçimden küfür edeyim ben. Tamam. Tamam arkadaşlar duydunuz mu? Yok duymadınızdır bence. Çok sessiz. Oyunun sesinden
Let's go get him.
bize çarparız takım takım.
Bitkil arkadaşım. Fantastico. <laughs> Ya. Hop ne alırsın?
Bling bling.
Bling bling. Ne alırsın? Böyle gördün abi. Böylesiniz işte böyle. Ama ben cahillik yapmış olabilirim takım arkadaşım sıktım az önce. Ama yanlışlıkla oldu yani. Bilerek yapmadım. Gelirse var ya şaplığa koyacağım ben. Çok uğraştım kanka. Çok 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 çok. Hayır. Gelme oğlum. Gelme. Abi süper özellik çakıyorum gitmiyor. Süperimi çakıyorum gitmiyor ya.
Let's go get him.
Aga bu arada bu hesap sayamayacağım kadar kupa var. Shelly değil abi. Colt alacağım. Colt'un bir de şu aksesuar yıldız gücü ya da aksesuar var ya, o bence çok işe yarar burada. Mesela sıkıştın ya abi, ses arkandan geliyor adam sana işkence yapıyor Dynamike. Sen de duvarı kırıyorsun, Dynamike'in yanına geliyorsun öldün.
Too pretty for pain.
Ama Colt da Colt takım. Takım olmadım. Ya şerefsizlik işte, şerefsizlik. Takım olalım takım. Dönüyorum etrafımda da dönüyorum. Ya dönemiyorum oğlum. İnternet yüzünden dönemiyorum. Şu anda aksesuarına basasım geldi. Canım duvarları kırmak istiyor şu an ama kıramıyorum. Gönlüm el vermiyor. Yaptığım her şey. Ananı sattım interneti. Nasıl söyleyeceğim abi?
Brawn and beauty.
Arkadaşlar güzel bir karakter seçip SS alacağım. SS alma. Kimi seçelim? Arkadaşlar şu şeklini seçelim. Aga! Selam. Selam abim. Abim ne yapıyorsun abi? Abi ne ses alıyorsun ya beni? Git Edgar'ı al. Edgar benden daha havalı.
Don't mess with my crew.
Daha iyi. Neyse. Bir de bende de RT var mı? Bende RT var hatta. Kostüm de var.
De melodi var. Melodi de bende var. Anasını satayım. Her şey bende var.
Rise to the top.
Seçtim arkaya melodiyi. Ever ismi neydi oğlum? Everian öyle bir şey yazıyorsunuz. Ona gönderme yapmayın. Bu videoyu sana demeyin. Nasıl yani?
Nickelodeons, are you ready to rock?
Görürler yani. Onun kostümü var mı lan onda? Neden abi? Çünkü niye? Ben nereden bileyim? VS mi atacağız? VS mi atacağız kanka? VS mi atacağız? Ne yapacağız? Tamam VS attırın gelin yani. Görenler edit yapsın kanka hemen. Evet arkadaşlar şimdi devam edebiliriz. Niye oğlum çok öldük arkadaşlar ya. Peki bu maç full yenildik. Kova'da
I always get my
Kova aldım arkadaşlar.
Ben de buradayım.
Evet arkadaşlar Yağmur da burada. Yağmur'un hesabını yeterince videoda kastık. Mortis'te Barley çıkartma videosu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Onu izleyebilirsiniz onda.
Hadi bakalım nasıl bir oyun olacak bakalım.
Arkadaşlar internet çekmiyor yani.
İnternet çekse aslında aşırı güzel oynuyor.
Don't mess with my crew.
Ve orada
Bak abi bak. Bibi geliyor.
Bibi var.
Bibi ile oynayacağım bu maçtan sonra. Gel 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 gel. Hayır yine ya.
Arkadaşlar ilk görev aradı bu arada. Eksi altı.
Yeah, eksi 6.
Ben seçebilir miyim karakterimi?
Dur. Bibi alacağım ya. Bunu Bibi alayım ben. Onu bir. Bu on elmas geldi.
Ben başka bir karakter almayı istiyorum.
Tamam 30, 36 36 şeyim var. Olur bu fazla. Bibi'li görevim var.
Bibi'yi sonra oynarsın. Ben Lily ile oynamanı istiyorum.
Lilim de 10 seviye görünmez olurum valla. Arka bu arada Cordelius süper özellik attığı zaman birine Lily'de görünmez olduğunda ne oluyor? Herhalde ikisi de aynı dünyaya geliyorlar görünmez. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra bir oynayacağız. İnternet. İnternet abi çektiriyor oyunu. Kim var orada? Bonnie var. Bonnie'yi hemen alalım. Bak işte ya. Görünmez olalım hemen. Kaçıyoruz. Dın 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 dın. Dın dın. Dın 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 dın.
Draco. Bas çıktı arkadaşlar, çaldın abi, niye öldüm ben ya? Bana da iki varmış ama 6 2. Ben bir alacağım. Bir alalım.
Benim kostümüm var mı sende?
Ver iki tane. İki tane kostüm var.
Smack attack!
Bu güzelmiş. Aa!
Bak şu da var.
Bu.
Smack attack! Somebody order a knuckle sandwich?
Evet arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu bibi yaptıktan sonra videoyu bitireceğiz. Hemen girelim oyunumuza. Bayağı da güçlü karakterler çıktı önüme ya.
Wants to play?
540 canım var abi. Ama hiç kimse gelmedi. Colette. Colette gelme Colette. Tamam. Şu Squid var ya.
Tuvaleti sen nasıl yapıyor?
Squid geldi. Gel. Şu Squid yüzünden her şey. Colette'e bir tane.
Tuvaleti öldürüyor.
Colette arkadaşlar uzaya yolladım. Jackie çıktı. Hayır. Abi Jackie'yi çıktığını göremedim ya. Ama arkadaşlar yenilgilerle videoyu bitiriyorum.
Somebody order a knuckle sandwich?
Tamam, olduk arkadaşlar. Böyle videoları, böyle tarz videoların gelmesi için like atıp abone olun. Tutarsa gelecek arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay.